Ben onun babası olmasam da o benim oğlum.
Senin bu ahlaksızın, bu soysuzun yanında ne işin var?
Merhaba Fragman TV izleyicileri. Uzakşehir dizisinin 21. bölüm analizinde yeni bölümde Cihan'ın Alya ve oğlu için yaptığı fedakarlık dizinin en heyecan verici anlarından biri olarak dikkat çekiyor. Cihan, Alya'nın oğlunun hayatını kurtarmak için canını hiçe sayarak suya atlıyor. Bu cesur hamle izleyicilere Cihan'ın ne kadar kararlı ve fedakar bir karakter olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Cihan, "Ben onun babası olmasam da o benim oğlum" diyerek içindeki baba sevgisini ve koruma içgüdüsünü gözler önüne seriyor. Bu sözler hem Alya'yı hem de izleyicileri derinden etkiliyor. Alya ve Cihan'ın arasında giderek daha da derinleşen duygusal bağ yeni bölümde de izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Cihan, Alya'nın ellerine cenneti teslim ederken oğlunun hayatını hiçe sayarak yaptığı fedakarlıkla ne kadar değerli olduklarını bir kez daha gösteriyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.